Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karavana binecek. Tabii ki tatile gidiyoruz.
Evet, terliksiz biniyoruz. Şu an içi biraz dağınık çünkü yeni yükledik eşyalarımızı.
Evet. Evet. Ay.
Heh, terliklerini bak şu basamağa koy. Şu...
Evet arkadaşlar, eşyalarımızı yükledik.
Evet arkadaşlar. Karavanımızın içine girdik. Şimdi böyle eşyalarımızı birazcık böyle şey yaptık.
Evet. Evet, şimdi yola çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi karavana bindik, yola çıkıyoruz.
Evet. Hadi el salla bakalım. Hadi bakalım.
Hadi anne gel.
Tamam, geliyorum. Ben de geliyorum şimdi. Hey, bayır o kadar dik ki. Şuraya bakın arkadaşlar. Buradan nasıl iniyoruz ya? Şaka gibi.
Evet arkadaşlar.
Çok korktum mu Hira? Çok kötü bir bayırdı bu.
Evet. Allahu Ekber.
<laughs> Ay neyse, bakın indik. Ama yol şu an çok bozuk burası.
Evet, çok bozuk.
Bakın şu an buradan zor dönüyoruz. Yol şöyle bir bayır.
O kadar çok bayır.
Hira'nın keyfine bakın.
Hayır.
Ayaklarını da uzatmış. Hira Sarya, heyecanlı mısın tatil için?
Heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Nereye gideceğiz biliyor musun?
Eee Sapanca mıydı?
Ne? Yok. Sapanca değil. Ay çok sallanıyor.
Allahu Ekber.
Bakın şöyle, ay araba sallanıyor. Göstereyim, her şey dağıldı şu anda. Değil mi Hira?
Evet. Soğuk.
Evet arkadaşlar, hala Hira burada A T V sürüyordu bu parkta biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Şu an hala bizim evin oradayız. Şimdi burada bir markete uğrayacağız değil mi Hira?
Evet, markete uyuyacağız. Marketten de e, devam edeceğiz. Arkadaşlar şu şu e, ağaçların çatısında e, orayı
<laughs> Hira. Tamam, burada duruyoruz. Şimdi marketten bir şeyler alacağız.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu alayım. Anne bunu alayım.
Tamam, kendine şuradan sepet al. İstediklerin içine koy. Bak şurada küçük sepetler var.
Aa, Ozmo. Bunu ben istemiyorum. Bunu çıkartalım.
Tamam, onu koy. Birisi oraya atmış. Sen kendine sepet al.
Hop.
İçine koy.
Tamam.
Tamam, bakalım buradan başka ne istiyorsun? Bir sürü abur cuburlar var.
Buradan başka.
Seç bakalım.
Tamam. Oo, bunu en sevdiğim. Bunu çok seviyorum.
Tamam, bize de göster aldıklarını alınca.
Sevdim.
Şöyle saçını düzeltelim. Başka?
Ee, daha sonra bunu. Ben bunları istiyorum.
Bakayım, göster sepetini. Bunları mı alıyoruz?
Evet.
Tamam.
Bir tane de şundan.
Tamam, gidelim parasını ödeyelim o zaman. Tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, yürü kasaya.
Evet arkadaşlar, şimdi istediğimi aldım. Şimdi e, karavana gidiyoruz.
Hadi.
Yani çıkıyoruz.
Tamam hadi.
Hadi bakalım yürü. Binelim. Karavanımıza geldik. Bakın şöyle aldık bir şeyler. Aç kapıyı.
Ya.
Açıyorum kapıyı.
Terlikle çıkmıyorduk değil mi? Tam terliklerini orada çıkar. Evet, aferin sana.
Hadi bakın anne gel.
Yolculuk başlasın mı?
Evet başlasın.
Heh.
Şimdi bunu karavana yerleştiriyoruz eşyalarımızı.
Ay şu an hareket de ediyoruz. Birazcık <laughs> sallanıyor.
Evet.
Değil mi Hira?
Evet.
Dikkat et.
Anne bunu buraya mı koyuyoruz?
Evet koy. Çünkü hava sıcak olduğu için her şeyi dolaba koyacağız mecburen.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Hira?
Şimdi bunu da buraya koyalım.
Evet, içeceklerini koy. Böyle diz buraya bakın.
Bunları da koyalım.
Hı hı, sütünü de koy.
Bakalım suları da koyalım. Bu da benim suyum.
Hı hı, Hira kendine el salı mı aldın bakayım?
El salı.
Evet, onu da koy.
Ay. Ay.
<laughs> Hira bence e, tamam biz burada bunları çıkart.
Buzluk şurası.
Dur bakın şurada buzluğumuz var arkadaşlar. Buraya koyabilirsin Hira dondurmalarımızı.
Buraya.
Evet, yok ileriye. İçine koy, içine.
İleriye.
Hı hı. Evet, onu da koy. Tamam, kapatalım buzluğumuzu. Tamam.
Arkadaşlar şimdi şimdi mola verdik. Şu an yemek yiyoruz.
Ne yiyorsun?
Ben
Hira'nın yediğine bakın. Salça yiyor. Bir sürü yemek var Hira.
ben
<laughs>
birazcık ben de atıştıracağım. Evet arkadaşlar şimdi otele geldik. Şu an İzmir'deyiz.
Evet, şöyle gösterelim mi meydanı? Yürü bakalım. Yürü, burası. Otel değil de yani. İşte meydan. Beğendin mi Hira burayı?
Evet. Arkadaşlar şimdi midye yiyoruz.
Evet, Hira'cığım aç ağzına bakalım. Hira Sarya <laughs> midye çok seviyor. Babası onunla şöyle bir kilo midye aldı değil mi Hira Sarya? Çok güzel mi? Lezzetli mi?
Hmm.
Tamam, al bakalım oradan.
Bırak anlaşsın bırak.
Ben açayım mı sana?
Evet.
Tamam dur ben açayım. Seni. Öyle ayrılmıyor çünkü. Arkadaşlar şimdi bir tane daha yiyor Hira. Hira aç ağzını.
Anne çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Arkadaşlarına önerir misin?
Siz seviyor musunuz midye?
Yorumlara yazın değil mi?
Midyelerini seven beğensin. Sevmeyenler abone olsun.
Ay babası Hira'ya dondurma almış. Hira Sarya göster bakayım dondurmanı. Neyli? Benimki de limonlu. Getir bakalım. Dondurma tadına bakacak mısın? Bak bakalım, tamam. Hira Sarya sen hem pamuk şeker hem dondurma mı yiyorsun?
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik denize.
Şu an denize doğru gidiyor değil mi Hira? Hira Sarya, heyecanlı mısın?
Evet evet.
Hadi gidelim. Paletlerimizi de takalım. Gözlüğümüzü de takalım. Önüne bak, önüne bak düşersin. Şuradan in. Hadi gel.
Arkadaşlar e, denize geldik. Şu an yüzüyoruz.
Evet, şimdi Hira yüzüyor. Su çok güzel, tertemiz bakın. Bakın şimdi Hira nasıl yüzüyor. Oh. Yüz yüz yüz. Su çok güzel, tertemiz. Mis gibi.
Bir, iki, üç. Başladım.
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar şu an güneş batacak gibi.
Göstereyim. Şöyle güzel bir gün batımı. Şimdi birazdan burada yemek yiyeceğiz değil mi Hira?
Evet.
Gel bakalım içeride neler var. Seç yemekleri bakalım. İlerle.
Anne ben yemek istemiyorum.
Tamam, buradan bak bir. Evet Hiracığım, nereye geldik?
Geldik.
Göster bakalım. Evet, gösterelim. Efes'e geldik. Gece ışıklandırması yapılmış. Çok güzel değil mi Hira Sarya? Beğendin mi?
Peki eve gidiyoruz. Sen bu son tatilimiz.
Bu son günümüz değil mi? Eğlendin mi?
Biz eve gidip gelelim. Evet arkadaşlar, eve gelip geldik.
Evet, Hira şu an artık evde. Yoruldun mu Hira tatilde?
Evet, çok yoruldum.
Kuşunu hemen almışsın yanına. Gösterelim mi kuşunu da?
Evet.
Bakın bu da Boncuk. O da yemini yiyor. Evet Hira Sarya.
Ama tabii ki çok rampir.
<laughs> Hira Sarya, videoyu kapatıyoruz. Ne demek istiyorsun arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum.